Dur bakalım yapayım.
Ev yıkılacak da keşfe geldik. Siz buralarda mı oturuyorsunuz?
Buralarda oturuyoruz. Da yıkım falan olmayacak. Bu ev benim.
Kardeş bura Aktaş Diker'in evi. Gidin bakın hemen yıkın dedi. Biz onu biliriz.
Kardeş, ben Aktaş'la konuştum. Yıkım falan olmayacak. Hatta kendisine de söyledim. Yıkım olacaksa önce beni yıkmanız gerekir.
Gerekirse seni de yıkarım lan.
Lan o elini indir.
Şevkat, hayatım lütfen sakin ol.
Dur bebeğim dur. Konuşuyoruz tamam sakin.
Toz ol git lan şimdi yıkarım seni buradan.
Oğlum o elini indir dedim. Laftan anlamıyor musun sen?
Hayırdır lan Şevkat?
Gençler hoş geldiniz.
Bu iş vurucuya benziyor. Uzamasın gidelim.
Dur bir dur. Söyle o Aktaş'a. Ben kuantum fizikçisi değilim. Ama imkansıza yakın ihtimali mümkün bilirim. Anladın?
Yo anlamadım.
Eğer yıkıma gelirseniz o kepçeyi sizin götünüze sokarım. Şimdi anladın?
Anladım.
Aferin. Fizikten geçtiniz la. Biraz da beden eğitimine abanın oğlum. Öyle şekilli minibüsler falan. Ha? Şekil şemali de. Beyler sağ olun la. Eyvallah. Hadi siz kahveye gidin de ben yengenizi bırakayım geleyim. Hadi.